Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomda yapmış olduğum deneyin sonucunu sizlerle paylaşarak almış olduğum yeni bir kararı da yine sizlerle paylaşmış olacağım. Yapmış olduğumuz deney neydi arkadaşlar? Çin bıldırcınlarımız salmada aşırı derecede tüy yedikleri için çırılçıplak kalıyorlardı. Hem yeni sahipleri beğenmiyordu, hem de soğuk havalar, kışa girdiğimiz için hep birlikte üşüyorlardı. Yaptığımız deney şuydu. Gagalarını tırnak makasıyla kısalttık ve tekrar salma kafeslere saldık arkadaşlar. Ve sonuç olarak bakacak olursak hepsi %90 tüylerine geri kavuştu. Çırılçıplak hayvan kalmadı. Bu deneyimizi de başarılı derecede sonuçlandırmış olduk hep beraber. Şöyle de göstermek istiyorum örnek olsun diye. Bakın arkadaşlar, sülün gibi oldu hayvanlar. Gerçekten harika bir görüntü. Allah sizlere de nasip etsin dostlarım. Daha önceden bu ırkı 1+1 besliyordum. Tek sebebi hayvanların sırtında tamamen tüy kalmamasıydı. Biz bunu çözdük ve artık 1+1 beslememe gerek kalmadı. 1+1'de çünkü şöyle bir durum vardı. Tüyleri ne kadar full olursa olsun eşler birbiriyle çiftleşmediği zaman yumurtanın döl oranı da düşüyordu. Bazen 1+1 beslemek döl oranını yükseltirken eşler seçici olduğu için, çin bıldırcınları eş seçtiği için böyle durumlarda yumurtalar dölsüz çıkıyordu dişiler yumurtlasa da. Salmada normalde beslemenin iyi olmama sebebini her zaman söylediğimde hayvanların aşırı derecede tüy yeme sorunu olduğu için önermiyordum. Ama gaga budamayla bu durumun önüne geçtiğim için bugünkü videomuzda bütün çin bıldırcınları salmaya almaya karar verdim. Böylelikle döl oranımız yükselmiş olacak. Bir problem yaşamadan hepsi bir ağızda geniş alanda gezmiş olacak. Dar dar kafeslerde kalmamış olacak. Geniş alanlarda daha iyi verim alacağız. Gezecekler, eklemleri açılacak. Daha dirençli hayvanlar haline gelecekler. Bunları anlatmamın sebebi sizlere de örnek olması. Peki ne yapacağız? En alttaki görmüş olduğunuz salma kafesimiz komple kalacak. İkinci kattaki bölmeleri yırtarak oraya orman bıldırcınları salma yapacağız. Bir üst katta da orman bıldırcınların salmaları var. Bir üst katı da yine aradaki bölmeleri kaldırarak blue çin bıldırcınlarına salma yapacağız. Yani iki salma blue, iki salma orman olacak. Beyaz çin bıldırcın çiftim zaten iki takım olduğu için onları salma yapmayacağım. Öncelikle üretmem gerekiyor.
Böyle bir karar aldım ve yukarıdaki 3 bölmede tamamıyla boş kalmış olacak. Yeni üretim yaparsak da oraya salma olarak koyacağız. Kademeli olarak ilerlemiş olacağız hep birlikte. Diğer türlü her kafese 4 tane yemlik doldurup 4 tane suluğu günlük olarak değiştirirken salma kafeslerde 4'er suluğu bir günde değiştirip sadece 2 tane yemlik değiştirerek insan gücü, bakım gücünü de zorlaştırmadan hafiflettirmiş de olacağız. Kendi işimizi gücümüzü de kolaya da almış olacağız. Böylelikle salmada da isteyen istediği aşkını bulacak arkadaşlar. Dayak, yaralama, ölme riski de yok olacak. Sebebi de zaten bir bıldırcın bir bıldırcını kovalamaya kalktığında 20 tane bıldırcının arasında yok olacak, kaybolacak. O yüzden böyle bir karar aldım. Bugünkü videomda da bunu uygulayacağım. Uygulamadan önce görmüş olduğunuz bütün kafeslerden yumurtalarımızı toplayacağız. Böyle bir kap getirdim. Öncelikle bakalım bütün kümesleri, bütün hem tavuk hem de bıldırcın kafeslerimizden kaçar tane yumurta çıkacak. Hep birlikte onu da göreceğiz. Daha sonra birer tane yine size örnek olması için gaga budamayı yine göstereceğim. Ve kümeslerimi salma hale getirerek sizlerle paylaşmış olacağım. Gelin önce yumurtalarımızı toplayalım. Yemlik ve suluklarımızı boşaltalım. Yeni sistemimize geçiyoruz. Hayvanlara tek tek bir yere aktaracağım. Zeminlerini de temizleyeceğim. Genel bir bakım, genel bir sistem kümesimize yenilik olarak dönmüş olacak. Öncelikle kafesteki yumurtaların durumunu sizlere göstermek istiyorum. Her kafeste kaçar tane yumurta birikmiş. Şöyle salmadaki yumurtalarımı göstereyim. Burası ormanların kafesi. Bakın arkada bir sürü yumurta var. Önde de bir sürü yumurta var. Orman bıldırcınlarımız gerçekten harika iş yaptılar. Tüy oranımız gördüğünüz gibi full'e yaklaşmış. Gerçekten de harika. Gagası uzayanları da kontrol ederek tekrar kısaltma yapacağım. <clears throat> Benim sesim nanay olmuş bu arada, kusura bakmayın lütfen. Yine bu tarafta da köşede de yumurtalarımız mevcut. Ben görebiliyorum. Diğer kafeslerimize bakacak olursak yine burada harika bir orman çiftimiz var. 3 tane yumurta yapmış. Yine burada harika blue takımımız var. Yine onlar da 3 tane yumurta yapmışlar. Geç kalkması lazım. Ben görüyorum ama siz göremiyorsunuz. Çıkın bakın çocuklar. Ha. 3 tane de orada yumurtamız var. Gelelim blue takımlarımıza. Onlar da bize harika verim yapmışlar. Şöyle kafesi açıyorum. Kümes yumurta dolu arka taraf. Ön tarafta buradan gözüküyor yumurta dolu. Aynı şekilde önden gözüken arkada olan yumurtalarımız Şöyle göstereyim. Bol miktarda var. Kalabalık olduğu için gözükmüyor. Bu arada her türden iki tane salma kafes yapacağım için adetleri de ona göre ayarlayacağım arkadaşlar. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Çünkü örnek veriyorum 10 takım buradaysa 10 takım aşağıda olacak. Yani çok fazla kalabalığı da önlemek için böyle bir sistem uyduracağım. Bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi kafeslerimiz yumurta kaynıyor. Hatta yeni yumurtaya başlayanlar bile var. Bu kafesimizdeki hayvanlar da yeni yumurtaya başladı. İçinde iki tane yumurtamız var. Çekelim bakalım. Kış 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 kış. <clears throat> Bakın iki tane yumurtamız gözüküyor. Gerçekten harika varlıklar. Allah sizlere de nasip etsin. Şimdi gösterdiğim yumurtaları toplamadan önce tavuk folluklarıma bakmak istiyorum. Buralar boş ama görmüş olduğunuz folluklarımda yumurtalar var bol miktarda. Şöyle göstereyim hatta, maşallah. Dilrubamız da kümesimizde hayvanlarımızı denetliyor. Kızım, aşkım. Bu kızımız inşallah gurk olmamıştır diye umuyorum. Bakacağız hep beraber. Dışarıya çıkardım. Bu yumurtanın üstünde yatıyor. Gurk olmamıştır inşallah, değil mi kızım? Dilrubamın zincirine bakın maşallah. Başka da yumurta yok. Sadece seramaların kafeslerine bakacağım yumurta için. En son kümesin son durumunu sizlerle paylaşırım. Hatta güvercinlere de folluk koydum. Neyse, yumurtalarımızı toplayıp videoya devam edelim. Buradaki salmamızdan bu kadar yumurta çıktı ve hala topluyorum. İçeride yumurtalar var. Işıktan göremediğim. Toplamda bu kadar yumurtamız çıktı. Alttaki salmamızdan kapatıp devam edeceğiz. Bu sefer de üstteki salmamızı toplayacağım. Böyle sırayla toplaya toplaya gideceğim. Evet arkadaşlar, bütün bıldırcın kafeslerimi topladım. Yumurtalarımı da topladım. Şu şekilde kenara koydum. Dişiler erkekler şeklinde ayırdım ki dişi erkek sayısının orantısını bilelim. Fazla erkekleri dişilere koyarsak yine yıpratır. Ayak temizlikleri, hayvanın genel temizliklerini de yapmak için bu şekilde kafes kafes ayırdım. Şimdi ortadaki bölmeleri kaldıracağım. Şu ikinci sıra ve şu sıranın orta bölmelerini kaldıracağım. Sadece takım olarak beyaz çin bıldırcınım orada kalacak. Üst kata zaten boş olacağı için onları kaldırmayacağım. Hani yaralı olur, kavga olur, kanlı böyle yaralanmış olursa o tekli kafeslere tekrar aktarırım.
Çok yoruldum. Şimdi yan bölmeleri kaldıracağım. Temizlik yapıp size yine gaga budamayı uzun gagalılarda örnek vererek göstereceğim. Sizler de bu şekilde sülün gibi bıldırcınlarınızı besleyebileceksiniz. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, kafesler temizlendi. Yeni yemlikler yerleştirildi. Yoğunluğa göre 3 tane uzun yemlik ya da 2 tane uzun yemlik benim iş gücümü hafifletecek. Artan bütün yemlikleri üst kafese attım. Artık tek bölme az sayıda olacak. Yine hasta, yine dediğim gibi yaralı berelileri tekli kafeslere koyabilirim. Böylelikle buradaki bütün tel kafesler de boşa düştü ve kümesten dışarıya çıkararak tavuklara yine zemin boşalmış olacak. O da güzel bir şey. Evet, kafeslerimi temizledim. Pislikleri, çöpleri bir poşete, yırttığım naylonları bir poşete aktardım. Bölmeleri kaldırdım. 1, 2, 3, 4 tane uzun bölme kafes ayarlamış olduk. Buraya 2 blue, 2 orman olarak yerleştirmelerimizi yapacağız. Şimdi yapmadan önce nasıl yapacağımı sizlerle paylaşacağım. Gaga budama örneğini bir blue'dan bir tane de ormandan göstererek videonun sonunda da ben kendim hepsini tek tek inceleyip kafeslere aktaracağım. Gelin gaga budama nasıl yapılır hemen onu sizlere göstereyim. Arkadaşlar, gaga budama işlemi için bize tek gerekli olan şey tırnak makası. Bu işlemin sonunda bir tane blue getirdim size göstermek için. Bakın arkadaşlar, sülün gibi hayvan. Artık tüyleri yenmiyor, koparılmıyor, kanatılmıyor, çırılçıplak kalmıyor. Sülün gibi oluyor. Olmayanlar da bir öncekinden kalma arkadaşlar. Onları da tüylerini tamamlayacağız. Şimdi bir tanesini de gösterelim. Bakın arkadaşlar, bu blue gagasının ucundan hafif böyle bir kesik atarak ucunu görüyor musunuz? Tam kapanmıyor. Bu şekilde denk getirerek tüy ıstırmasını engelleyebilirsiniz. Gaga kapansa da, bakın gagayı kapatsa da ucu açık kaldığı için bıldırcın tüy koparmayı gerçekleştiremiyor. Bu güzel bir şey. Bu şekilde budayabilirsiniz. Bir tane de ormanda göstermek istiyorum. Evet. Bir tane de orman yakaladım sizin için. Orman dediğim yani klasik bıldırcın. Tutarken bile tüy döküyorlar bu arada çok fazla sıçradıkları için. Bakın harika bir orman çim bıldırcını. Mükemmel, full tüylü arkadaşlar. Bak tüy filizleri yeni yeni gözüküyor. Maşallah diyelim. Şöyle tutuyoruz. Gördüğünüz gibi ön taraftan şöyle yan çekiyorum ama istediğiniz açıdan kesebilirsiniz. Sipsivri gagası var. Bu gagayla her şeyi yapabilir. O yüzden şöyle Ucunu aldık. Kanama yok. Önde boşluk oluştu. Tüyü tutamayacak artık. Bu şekilde gaga budama işlemini yapabilirsiniz düzenli olarak. Ayda bir defa da yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu örnek olarak size çektim. Hepsini tek tek gösteremem. Video bir günü bulur. Ve yeni yerine salıyoruz. Orman koyacağım eşit miktarda. Blue koyacağım eşit miktarda. Orman ve blue olarak yayacağım. İki tane budadıklarım yeni yerlerine kondu arkadaşlar. Bütün bıldırcınları bu şekilde yaparak yeni sistemime geçmiş olacağım. Video uzamaması için burada sonlandırıyorum. Kümesimin son durumunu çekemedim. Başka videoda göstereceğim. Şöyle kabala gösteriyorum zaten. Videomu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.